Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ni'metâni mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâs, es-sıhhatu vel ferâg. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam bizden yaratılışımızın hikmetini, varlığımızın gayesini unutmadan bir hayat sürmemizi ister. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Nerede olursanız olun, Allah sizinle beraberdir. Ayeti gereğince her an Rabbimizin huzurunda olduğumuz şuuruyla hareket etmemizi emreder. Aziz müminler, İslam'ın hassasiyet gösterilmesini istediği hususlardan biri de çalışma ve dinlenme hayatıdır. Dinimize göre çalışmak ne kadar önemliyse, istirahat etmek de aynı ölçüde önemlidir. Nitekim Yüce Rabbimiz, geceyi istirahat etmek için üzerinize örtü yaptık. Gündüzü de çalışıp geçim temin etme zamanı kıldık buyurarak bu hakikate dikkatlerimizi çekmektedir. Dolayısıyla Müslümanın dinlenmeye, zihnen ve bedenen toparlanmaya, ruhen arınmaya, ailesiyle birlikte nitelikli zaman geçirmeye de ihtiyacı vardır. Ancak unutmayalım ki Müslümanın çalışması da, dinlenmesi de, tatili de, eğlenmesi de meşru, ahlaki ve helal sınırlar içerisinde olmalıdır. Müslüman dinlenirken de zamanını boş geçirmemeli, kulluk ve sorumluluk bilincini daima muhafaza etmelidir. Cenab-ı Hak hutbeme başlarken okuduğum ayetlerde bu gerçeği bizlere şöyle haber vermektedir. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. O halde bir işi bitirince hemen diğerine koyul ve yalnızca Rabbine yönel. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de müminlerin özelliklerinden bahsederken şöyle buyurur. Müminler gerçekten kurtuluşa ermiştir.
Onlar ki namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Onlar ki faydasız işlerden ve boş sözlerden uzak dururlar. Bu ilahi uyarı bizlere hayatımızı dünya ve ahiretimiz için faydalı işlerle değerlendirmemiz gerektiğini hatırlatmaktadır. Ne yazık ki günümüzde bazı tatil organizasyonları Allah'ın hükümlerini hiçe sayan, helal haram hassasiyetinden uzak, lüks ve israfın zirveye ulaştığı, nefsani arzu ve isteklerin sınır tanımadığı bir hal almıştır. Böyle bir tatil anlayışının dinimizde asla yeri yoktur. Aslında tatil, tembellik ve miskinlikle, gaflet içinde geçirilen zamanlar olmamalı, aksine farklı ve faydalı meşguliyetlerle verimli bir dinlenme fırsatına dönüştürülmelidir. Yeryüzünde gezip dolaşarak Yüce Rabbimizin kuvvet ve kudretini tefekkür etmeye, kainata ibret ve hikmet nazarıyla bakmaya vesile olmalıdır. Bu bilinçle yapılan tatil sadece dinlenmek değil, aynı zamanda bir eğitim ve bir ibadettir. Değerli müminler, tatil memleketimizi, köyümüzü, şehit kanlarıyla yoğrulmuş cennet vatanımızın tarihi ve doğal güzelliklerini çocuklarımıza tanıtmak için bulunmaz bir fırsattır. Tatil, anne babamızın hayır duasını almak, akrabalarımızla hasret gidermek için güzel bir imkandır. Evlatlarını ve torunlarını özleyen, onların yolunu bekleyen anne babalar için de bir sevinç kaynağıdır. Bugün nice anne baba evlatlarının, nice dede ve nine torunlarının yollarını gözlemektedir. Bir çift söze, bir selama, bir muhabbete hasret kalan nice büyüklerimiz var. Müslümanın Allah'a itaatten sonra yapması gereken en önemli görevi anne babasına hizmet etmek, onların maddi ve manevi her türlü ihtiyaçlarını gidermektir. Onları yalnızlığa ve kimsesizliğe terk etmemek, onların gönüllerini kazanmaktır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki uyarısı gayet açıktır. Rabbin hoşnutluğu anne babanın hoşnutluğuna, Rabbin öfkesi de anne babanın öfkesine bağlıdır.
Aziz Müslümanlar, tatiller çocuklarımızın dini, sosyal ve kültürel gelişimlerine, sıla-i rahim bağlarının güçlenmesine imkan tanıyan zaman dilimleridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, rızkının bol, ömrünün bereketli olmasını arzu eden akrabalık bağını devam ettirsin buyurmaktadır. O halde tatillerde anne babamızı ve akrabalarımızı da ziyaret edelim. Dini, ahlaki ve sosyal sorumluluklarımızı göz ardı etmeyelim. Tatillerimizi, kulluğumuzu unuttuğumuz, günahlara kapı araladığımız zamanlara dönüştürmeyelim. Sözümüzün sonu, hutbemin başında okuduğum şu hadisi şerif olsun. İki nimet vardır ki, insanların çoğu onları değerlendirme hususunda aldanmıştır. Bunlar sağlık ve boş vakittir.